Sırayla yapacağımız işlem, ortaya basılı tutuyoruz. Sol tarafa menü tuşuna basıp 3. sırada 5 yapıyoruz. Tekrar sola basıp orayı da up tuşuyla 1 yapıyoruz. Ortaya basıyoruz. İkinci filtre için aynı işlem. Basılı tutup üçüncü sıradakini aktifleştirip 5 yapıyoruz. Tekrar menüye basıp dördüncü tuşu aktifleştirdik. 1 yapıyoruz. Tekrar ortaya basıyoruz. Üçüncü sıradaki için basılı tutuyoruz. Menü tuşuyla sola kayıyoruz. Tekrar en sağdaki ile 5 yapıyoruz. Tekrar ortaya basıp dördüncü filtreyi basılı tutuyoruz. Sola kayıp burayı 3 yapıyoruz. Basıyoruz. Beşinci filtre için tekrar basılı tutuyoruz. Sola kayıp 3 yapıyoruz. İşlem bu kadar.